Yani ve böyle kıyafetler giydiriyoruz.
Yakışıyor da, güzel de taşıyorlar.
Yakışıyor da.
Bihter taytları, parfümleri, <laughs> pantolonları, elbiseleri var.
Tabii.
Çarşı pazarda görüyor musunuz?
Çok çok var gerçekten.
Evet, evet görüyorum.
O çok enteresan bir durum. Hakikaten Bihter taytı diye bir şey oldu. Çünkü bir dönem gerçekten böyle deri bir taytı vardı.
Evet.
Onu biz pek çok kere kullandık ve o çok moda oldu. Aynı şekilde çizmesi, mesela belinde bir hafif bir sakatlık vardı. Ondan dolayı düz çizme giydirmek durumunda kaldık ve bu sezonun en moda, geçtiğimiz kış sezonunun dizüstü çizmesi çok modaydı.
Dizüstü.
Onu giyince böyle bir anda her yerde en
Tabii Bihter
Evet,
alakası...
çizmeleri oldu.
Bihter çizmesi oldu.
Hayır, biz bu kolyelerinden, yüzüklerinden, işte baş parmakları yüzük falan takılıyor ya, işte onları
Halbuki moda bir çizme oldu.
Onu da söyleyeyim.
Piyasayı hareketlendirdik
devamlı şey yapıyorum.
Piyasayı hareket.
aslında.
<laughs>
Doğru söylüyorsun.
Kesinlikle öyle bir şey oldu.
Peki hatırlıyor musunuz bugüne kadar en çok sorulan o çizmelerden bahsettiniz de kıyafet olarak aklınıza hemen gelen var mıdır?
Her
Mesela
Ay, her karakteri var.
karakterin ayrı var aslında.
Mesela Firdevs'in geçen sene giydiği bir beyaz gömlek vardı. Böyle yakası böyle fırfırlı, böyle yandan bağlanmalı bir gömlek.
şu yakası.
İnanılmaz sorulmuştu. En çok o soruldu. Ondan sonra Bihter'in giydiği bir gri elbise vardı. Mesela sırtı açık.
Ha evet.
O mini elbise acayip soruldu.
Evet. Yün bir kazak vardı boğazlı, buraları tül.
Tül mesela, evet, o çok soruldu.
Hatırlıyor musun? O çok
Sonra Bihter'in bir tane saç bandı vardı böyle bir
Ha evet.
taşlı.
şeye giderken, davete giderken.
Her yerde var olan şimdi.
Evet.
Evet, o mesela o çok özel bir şey. Ondan tek vardı, bir tane vardı ve gerçekten özel üretim, yurt dışından gelmiş. Hani çok unique bir parça. Bayağı muadillerini yaptılar. Gerçekten şu an her yerde var yani, inanamıyoruz.
Bir de şey diyorlar mesela Firdevs Hanım o kıyafetleriyle Nebahat Çehre çok güzel görünüyor. Hem de yaşına uygun görünüyor.
Evet. Tabii.
Hem daha genç, dinamik ama aynı zamanda yaşına uygun. Burada inanılmaz bir başarı var. Giyimle çok mu ilgilidir?
Tabii ki de ilgili. İşte
Yani daha genç görünmek, daha yaşlı görünmek, daha dinamik görünmek kıyafetle mümkündür herhalde.
Tabii ki, tabii ki.
mümkün, tabii ki de mümkün. Her şeyin başı.
Çok önemli.
Yani bu kadar tamam kıyafete bağlı olmayın. Dünyanın en önemli şeyi değil belki giyinmek. Ama yani karakteri yansıtan bir şeydir giyinmek.
Evet, nüansları atlamamak lazım.
Yani
Vücut tipi diye bir şey var. Vücut tipine göre giyinmek çok çok önemli bir şey. Yani renkler okey.
Doğru, mesela daha zayıf, daha hani dinamik derken belki onu kastediyorumdur.
Kesinlikle. Tabii ki. Yani Nebahat Çehre şey de giyiyor, cin de giyiyor. Sonuçta yaşı belki normal Türk insanına göre aa işte yırtık cin mi giyer dersiniz ama giyiyor ve onun
tabii.
Yakıştırıyor.
evet kafadan bir 5-10 yaş atıyor.
Atıyor. Erkek kıyafetleri de mesela artık bahar geldi. Böyle beyaz takımlar falan görmeye başladık.
Evet, beyaz takım, beyaz jean.
Jean, tişörtler çok.
Evet. Evet, baskılı tişörtler.
Siz erkek daha ağırlıklı dizinin erkek karakterine yani Behlül'le Adnan Bey.
Evet, evet, evet. Behlül ve Adnan'ı, <laughs> Adnan Bey.
<laughs> Adnan Bey'e bakıyorsunuz.
<laughs>
Orada da böyle bir Behlül modası.
Behlül modası var. Çünkü Behlül zaten çok güzel taşıyor. Bir de o karaktere uygun Biraz asi, işte ön plana çıkan iddialı kıyafetleri var. Beyaz cin, işte spor ayakkabılarla tamamlıyor. Ceket, takım elbise giymiyor hiçbir zaman. Ceket, böyle hafif buruşuk ceketler giyiyor. İçine muhakkak tişört giyiyor. Hiçbir zaman kravat takmıyor. Ama Adnan Bey tam tersi. Adnan Bey normalde Selçuk Yöntem'in normal hayatında kıyafetleri o kadar farklı ki tişörtler, evet, baskılı tişörtler, metal kolyeleri, deri bileklikleri,
Ciddi mi?
Evet, bir anda
İnanılmaz.
botları ve cinleriyle geliyor.
bambaşka oluyor.
Biz adamı ne yapıyoruz?
Tam bir iş adamı haline, aile babası haline <laughs> sokuyorsun.
İşte evet, holding patronu, evet, A+, işte çok elegan bir adam yapıyoruz. O da işte küçük yaka gömlekler, ince kravatlar ve takım elbiselerle oluyor.
Evet.
E tabii
Hiçbir zaman tişörtle
Göremem.
hepsi farklı yani.
göremezsiniz Adnan.
Beren Saat de normal hayatında hiçbir zaman Bihter gibi giyinmiyor.
Aynen.
Yani hani gayet daha spor giyiniyor mesela, saçları daha düz, hani daha spor sete geldiği haliyle bir anda biz karaktere uygun giydiriyoruz aslında, kişiye değil.
<laughs> Tahmin ederim. <laughs> Ama o gençliği de koruyorsunuz. Benim
E tabii.
Gençliği koruyoruz ama Bihter'in yaşı, şimdi o adamla evlendiği için, Adnan Bey'le evlendiği için aslında birazcık da ağır durması lazım.
Aynen öyle. O yüzden
Yaşını biraz yüksek durması lazım. Çünkü normalde çok küçük gösteren bir kız.
evet.
O kıyafetlerle biraz
Biraz hani
öyle olması
şey yapıyor,
aynen.
lazım. O yüzden hep diyorlar işte hani böyle çok büyük kadın gibi giydir.
ağırlık veriyor.
E öyle olmak zorunda çünkü Adnan Bey'in karısı yani
Öyle olması lazım.
Onu daha çok Nihal için söylüyorlar.
hani.
Nihal karakteri için.
Nihal'i biz giydirmiyoruz ama Nihal'de de öyle bir şey olmak durumundaydı. Çünkü hani
Büyümesi gerekiyordu galiba.
Başlangıç.
evet olması gerekiyordu. Çünkü hani nişanlanıyor, evleniyor falan, hani
Nişanlanacak, evlenecek.
Bir de önce çocuktu.
Behlül gibi biriyle çocuktu.
Evet.
Onun büyüdüğünü göstermek için birazcık hani kıyafetlerinin değişmesi gerekiyordu. O değişimi de yaptılar.
Bir de çok merak ettiğim bir şey var.
Öyle bir şey oldu.
Mesela günlük hayatta bir Firdevs Hanım gibi diyelim, giyinmek isteyen bir insan ne kadar harcar?
Hı.
Ne kadar harcar?
Ya güzel. Şimdi aslında Firdevs Hanım'ın bazen giydiği ucuz tasarımcıların bazen daha uygun fiyatlı kıyafetleri de oluyor ama hani çok pahalı kıyafetleri de oluyor. İşte gece kıyafetleri olsun, tuvaletleri olsun.
Tabii tabii.
Onlar zaten çok pahalı ama
İsterseniz o skalayı da verin. Mesela 150'den başlıyor.
ya mesela atıyorum 150'ye giydiği bir ürün de oluyor ama mesela gece kıyafetinde 8.500-9.000 TL'lik bir gece kıyafeti giydiği de oldu.
150'den kıyafet. Ya da markalardan alınan mesela ipekli bir şeyler giyer.
Hani ondan
Hemen fiyat artıyor.
hemen fiyat artar. Yani hani o
Kumaşın her şeyi.
Tabii.
ortalama bir şey söyleyecek olursak bir ayda hani 12 kombin giyecek olsa 12 kombin için ortalama 25 bin, 20 bin.
20-25.
Aksesuarları da çok pahalı taktığı.
Şimdi aksesuarları
Hep gerçek.
Ha,
koymuyoruz.
Tabii
gerçek mi onlar?
E tabi aksesuarlar zaten koyacak
tabii.
<laughs>
olursak onlar bayağı başlı başına zaten
Onlar çok. Yani yüze
O başlı başına bir
pahalı.
takılan, evet
zengin olmanız lazım yani.
Aynen
dizide. Bizde de var.
Bu kıyafetler iade ediliyor değil mi?
bizde de var. İade ediliyor.
Evet evet, iade. Temizleme yapıldıktan sonra iade ediliyor.
Bunu çok beğendim, bende kalsın.
Ha, ya
<laughs>
Yok, alıyorlar.
bazen çok beğenirlerse
Alıyor
Oyuncular çok alıyor. Özellikle
alan oluyor.
değil mi?
Kıvanç çok alır.
Yani hazır gelmişken hani
Tabii
Hemen alın
bulamadan.
Beren de alıyor.
tabii.
Alanlar oluyor.
Gardırobunu evet şey yaptık.
Artık alışveriş yapmıyorlar pek yani. <laughs>
Alışveriş danışmanı olarak başladınız.
Tabii.
Tabii alışveriş ve stil danışmanlığı olarak başladık.
Sonuçta bu diziye de hizmet veriyorsunuz.
Evet.
İşinizin bir parçası olarak.
Sonradan biz bu diziyle çalışmaya başladık.
Şöyle bir şey okudum ben sizler hakkında. Birlikte alışverişe çıkıyoruz sizinle ve tüm danışmanlığı veriyoruz.
Hı hı.
Ya bu ne kadar kolay, insanın hayatını rahatlatıcı bir şeydir,
Çok rahatlatıcı bir
Kolaylaştıracak. Amaç oydu
kolaylaştırıcı.
şey.
zaten.
Ya ben hani çok az bir alışveriş yapacağım ama hani destek istiyorum.
Şimdi orada şöyle bir şey var. Biz bir alt sınır koymak zorundayız. Eğer sezonluk bir alışveriş ve hani tümden bir değişim söz konusuysa bunun bir bütçesi var.
Tahmin ettim.
Şimdi onun altına bir şey yapıldığı zaman ne biz yaptığımız hizmetten memnun kalırız ne kişi
Kişi memnun.
Oturmuyor.
tamamen o
Çünkü çok
Oturmaz.
değişimi yaşar.
fazla kıyafet olması gerekir ki bir insanın stili değişmeye başlasın.
Değişmiyor. Gardırobu tümüyle değişmiyor.
2-3 parçayla hiçbir şey olmaz. Stil değişmez.
Olmaz.
O yüzden mecburen
Anladım.
O yüzden bir alt limitimiz var yani.
belli bir kombin bulmamız gerekiyor.
Peki.
Hı hı.
Tahmin ettim ben o. <laughs>
<laughs>
Bugün de çarşı pazardayız. Sizin için düğün